Hey arkadaşlar <laughs> merhaba. Araba gurusu burada.
Kanalımı takip.
iki bin on beş model Polo aracımızın bir farı yanmıyor. H yedi bunların farları. Önce de onu söyleyeyim. Hemen gidin alın gelin, değiştiriyoruz. Ee, ilk yapacağımız şey bagajda stepnenin üzerinde. Hemen şuradan göstereyim. Şu tornavida var. Bu tornavida torklu alyan. Bununla farı sökeceğiz. Yani kaputu açmak lazım. Şurada tırnak var. Bunu kaldırınca kaput açılıyor. Farımız bu. H yedi burada yazıyor. Ee, halojen H yedi bir far aldığınız zaman, lamba aldığınız zaman işinizi görüyor. Bunun için de bundan var. Birazdan bunu değiştireceğiz. Ee, çıkan anahtar böyle iki taraflı. Bir tanesi daha küçük, bir tanesi büyük. Büyük olan işimize yarıyor. Ters gelebilir. Oradan bilin diye söylüyorum. Şunu sökmüyoruz. beş tane. bir, iki, üç, dört, beş taneyi söküyoruz. Sök, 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 sök. Daha hızlı. Şu, şu ve şu üçü daha uzun diğer ikisine göre. Çırağımızı görüyor musunuz? Fena. Fena nasıl söküyor.
Emin misiniz? Şunu, sadece şunun ikisi değil mi?
Eminiz. Ona değil. Devam. Çok yavaşsın tırnak. Daha hızlı. Bakın far şimdiden oynamaya başladı. <laughs> Evet. Şimdi yapacağımız şey farı öne doğru çekmek. Alttan destekli öne doğru. Biraz sallıyoruz. Ve çıktı. İşte bitti. Bu kadar. Arkadaşlar bunu sökmekle uğraşmaya gerek yok. Şurada görüyorsunuz bu uzun, bu kısa, bu da park. Hemen bunun kapağını çıkartıyorum. Üstüm başım pislik içinde. Evet. Arkadaşlar saat yönünün tersine çeviriyorum ve çekince geliyor. Şimdi yapacağımız şey şu ve şu tırnağı kurtarmak. Anahtar bulabildik. Şunu yarım açık bıraktım şöyle. Dikkatlice. Şimdi bunu deniyorum. Biraz daha. Evet. Buna bakıyorum. Evet, açık. Şimdi çekiyorum. Yavaş, sakin. Çok da acelemiz yok.
Evet. Eski lambamız çıktı. Şimdi bunu aynı şekilde buradan alıp yenisini takacağım. Bunun camına bu arada dokunmayın. Yağ sonra yanar. O, o. Aynı şekilde alıyorum. Ee, tırnağı aşağıda kaldı. Tırnağı aşağıda kalacak şekilde. Bu sefer bunu takıyorum. Evet, bu kadar. Şimdi sırada tekrar bunu takmak var. Uf, taş gibi oldu. Ee, yak bir farlara bakalım. Tamam, çok kapat. Evet, çalıştığını gördük. Şimdi bunu takacağız. Kaldığımız yerden devam. Evet, yerine oturttum. Çevirelim. Bu sefer saat yönünde çevirdim.
Şimdi e, giderken yardımcı olayım dedim.
Ee, şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey alttaki iki tırnağı düzgün yerine oturtmak. Orayı göstereyim mi? Bakın, bunu da her yerde böyle net göremezsiniz. Tırnak şöyle bir şey. Bakın şöyle parmağım araya girecek şekilde. Aynısından bir tane de bu tarafta var. Karşılığı da şurası. Net görünüyor mu? Bu taraftan biraz daha. Bu tırnak gelip bunun içine geçecek. İki taraf için de geçerli. O yüzden düzgün bir şekilde yerine oturtmaya özen göstereceğiz. Ya müthiş ya. Tamam. Evet, şimdi geri takıyoruz.
Şimdi o büyükleri nereye takacaktık?
Uzun,
Evet, şu ilk baştaki.
kısa. Kasaya değenler uzun. Şu ve şu ikisi kısalar, fara değenler. Arkadaşlar bu arada şu üstü sökmeniz çok da elzem değil. Şu iki tanesini sökseniz de olur. Fakat daha rahat çalışıyor. Çıkarması daha kolay. Yukarı doğru esnetebilmek daha kolay olduğu için gevşettik, çıkarttık biz burayı. Yak bakalım farları görelim.
Of Allah'ım nasıl yanıyor. Allah'ım yok böyle bir yanma. Böyle bir yanma yok. Evet, yine bir mutlu arkadaşımızla ayrılıyoruz. Güle güle kullansın. Aydınlık, parlak günler diliyorum. Hoşça kalın.